Valla sabahleyin duyduk bu olayı zaten. Şok olduk. Bu yani bu insanlık görevi. Burada da öyle şey kurulduğunu duyduk hemen Kızılay'a. Zaten ben veriyorum böyle şeyi. Koşarak geldik. Yani hepimizin görevi bu. Bugün onlara, yarın bize.
Hepimize çok geçmiş olsun. Keşke böyle şeyler olmasa ama maalesef doğal afet. Elimizden bir şey gelmiyor. Şu an elimizden gelen sadece yardımcı olmak. Yapabildiğimiz de bu.
Ülkemiz üzerindeki bu afeti duyunca bir anda e, biz de koşturalım gidelim, en azından kan verelim diye düşündük. İlk etapta kan bağışıyla bu sürece katkı sunalım diye e, böyle bir yol izledik. İnşallah en az kayıpla e, bu süreci atlatırız.
Biz de belediyemizin e, yayınladığı ilanı, şeyi görüp, haberi görüp buraya geldik kan bağışı yapmak için. Herkese yani söyleyecek bir şey yok aslında, gerçekten çok üzgünüz. Allah yardımcısı olsun tüm halkımızın, özellikle Güneydoğu'da depremi yaşayan halkımızın.